Seyret be abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz. Hemen giriş yapıyoruz. Hemen buna giriş yaptık, evet. Evet, bugün bakalım alabileceğiz mi? Hello. Evet. Tatiliniz güzel geçiyordur inşallah. Ben ne yapıyorum? Cevap verelim. Verebilirsek. Neyse. Eskiden burada şöyle yazılıyordu da değiştirmişler. Heh, başlıyoruz sanırım. E hadi ama. Heh. Bakalım ne olacağız. Imposter. Evet, imposter olduk arkadaşlar. Bu ne, bu ne? Kitchen'da doğalım. Bilmediğim bir harita, çok oynamadığım bir harita. Çok harita geldi bu oyuna ya. Neyse. Evet, şimdi sabotaj yapalım hemen. Yapamayalım hemen. Yani yaparmış gibi görünelim. Bak yapıyorum. Tamam. Çok karışık ya. Şu ne? Nasıl çıkılıyor la buradan? <laughs> Of, hemen öldürmüşler iki kişiyi. Ben daha haritayı anlamaya çalışıyorum. Acaba kim? Dashlet Imposter diyor. Evet, imposter ama bence değil yani. Ben Psycho vereceğim.
Bakalım. Evet. Tamam dediler. Büyük ihtimal herkes dash list'e verecek de. Hadi Amber. Benim adım ne değişik, durum trendi. Değiştiremiyoruz mu anlamadım ki. Durumu trendi. Trendi. Şimdi bak nerede nasıl ki he, burası şey kitchen. Ben buradaydım. Buradan şuraya çıkabilirim. Öyle yaparsak mutfaktan çok <laughs> mutfaktan çıkmayı düşünüyorum, adamlar adam öldürüyor. Hadi ya versen de. Ben diye bir yer var mı ki? Hadi void verin ya. Vermiyorlar. Büyük ihtimal herkes şu Dash List'ta vermiş olabilir. Evet. Bir de bana vermiş. Kim şu? Bana ne veriyorsunuz? Ben kimim ki? Aa, impostor muymuş bu? Allah Allah. Ben hiç bilmiyordum. Bize burada doğacağım. Haritaya bakarak bulabiliriz. Ha. Şimdi şuradan çıkarsam. Oğlum ne uğraşıyoruz ki ya? Şurada bizim ventimiz var. Allah Allah. Hı. Ben şöyle güzel bir yerde doğabiliriz. Ay az kalsın doğacaktım. Şurada doğalım. Burası banyo herhalde. Artık birini öldüreyim yani. kırk saniyemiz varmış. Ha, şunu yapayım ha. Görev değilmiş ki bu ya. <laughs> Bir artık birini öldürmem gerekiyor. Hayat böyle geçmez.
Birisi sabotaj yaptı. Ama birini öldürmem gerekiyor benim gerçekten. Şu kill sürem dolsun da hemen öldüreyim. Niye kırk saniye yapmışlar ki bunu anlamadım ya. Çok saçma. Bak hele beni kapatacak. <laughs> Hı. Şurada adam adam yok mu? Ha dur. Kestim. Hı. Bakalım. Birini kestim çok şükür. No dediğine göre Goat Double Imposter. Ee, kime versem? Dur, en herkes birine verecekse. Ne demişler? Okey okey demişler. Biz de Goat Double'a mı versek neyse. Neyse biz Skip verelim. Bir şu Amber Hair kullanmıyor bir türlü. Benden şüphelenen yok ama herhalde inşallah. Demin bir gri insan verdiydi. Hangisiydi? Gri şu muydu? Goat Double bana verdiydi herhalde. Ya da şu Later Cosi olabilir. Onlardan biri bana vermişti. Drum Trend ne alaka oğlum? Allah Allah, tövbe bismillah. Ne alaka? Şimdi sen niye öyle bir şey dedin ki? Allah Allah yani. Ben öyle bir şey değilim yani. Goat Double is imposter. Bak ben bir şey demiyorum çünkü imposter olsam ki değilim bence. Imposterlar adam öldürür. Ben sadece bir adam öldürdüm yani. No. Bence Goat Double çok kaşınıyor, ona verelim. <laughs> Niye Goat Double'a vermediysem? Gittim Skip verdim. Neyse öbür. Şimdi Goat Double'ı öldürürsem herkes benden şüphelenir. Neden? Çünkü o bana impostor dedi. Ben onu öldürürsem herkes benden şüphelenir. Evet, o yüzden onu öldürmemem gerekiyor. Hatta ona kendimi, güvenimi tanıtmam gerekiyor. Bana güvensin ki impostor olmadığım ortaya çıksın. Yani neyse. <laughs> Evet. Bakalım kim kime vermiş. Ben Skip verdim.
Bak abo bak. Bu God Double benden bir şey istiyor. Bu God Double'ı bir şeyler halletmek gerekiyor işte. Neymiş? Impostor değilmiş. Ana gerçi biz bunu attık değil mi? Hı. <laughs> Evet, bir sabotaj yapalım diyecektim ki başka birisi yaptı ve kazandık. Devam. Bir daha oynayalım. Bence güzel işler başardığımı düşünüyorum. Olsun, bir az kişi öldürmüş olsam da kazandık. Sonuca bakma, e, bardağın dolu tarafından bakmayı çok severim. Evet. Eskiden Roblox'ta oynardım ben bunu. Kuzenimle. <laughs> Roblox güzeldi ya. O da kapandı. Ah. İnşallah açılır o da ya. Roblox açılınca inşallah arkadaşlar onun da videosunu çekeceğim. Benim bir tane daha kanalım vardı aslında. Onda Roblox'lar, Roblox'la ilgili şeyler çekecektim de. Roblox kapandı falan işte. Benim de çok canım istemedi herhalde. Bir ara Roblox'ta e, Dusty Trip diye bir oyun modaydım. Onu oynayacaktım da. Kısmet değilmiş. Evet, açılacak inşallah. Dı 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 dı. Okulların açılmasına altmış dört gün kaldı arkadaşlar. Onu da buradan hatırlatayım. Herhalde altmış dört gün bakalım. sekiz Eylül'e kaç gün var? altmış dört. altmış dört gün sonra bugün hangi gün? Pazar. Yarın okullar açılıyor altmış dört gün sonra. Sayılı gün çabuk geçer derler. Ve evet, sohbetimizi ettik. Şimdi de impostor olma vakti. İmpostor olmasak da crewmate olsak da kazanacağız inşallah. Ki crewmate olduk. Evet. Senin şeyin, evet. Engine Room'da, motor odasında doğalım. Burası evet. Hemen şuradan. Bu ne? Kokpit. Bu ne lan? Ana. Böyle bir şey gördüm ilk defa. Bu oyun çok değişti. Gelişti değil de değişti. iki bin yirmide çok modaydı bu oyun.
Heh. Evet. Burası nereymiş? Ha, odayı şeyleri e, gemiyi biraz araştırıyorum arkadaşlar. Siz kimsiniz oğlum? Allah Allah. Neyse. Bu ne? Binyo. Metrum. Öldürmeyin beni. Şu anda kimseden şüphelenmiyorum. Mesela şu Püredim'den şüphelendim. Tipi sağ gibi impostor gibi. Yok abo çıkmaz. Neyse burada iki kişi var. Abo tek kişi kaldık. Abo elektrikler kesildi. Ne diyeceğiz şimdi? elli üç dört yüz kesin öleceğim. yetmiş sekiz. Öldüm. Biliyorum. Kohosi diye bir adam değil mi? Yok. G-Hops Losi. Neyse artık bununla kaybetmek varmış hayatımızda. Evet arkadaşlar. Bir Among Us macerasının da sonuna geldik. <coughs> Bir sonraki videolarımızı izlemek isterseniz beklemeniz gerekiyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.